Mustafa'nın maceraları.
Bugün Mustafa'yla ormandaki ve çiftlikteki hayvanları tanıma videosu çekiyoruz.
Videomuzu başlamadan önce kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videomuza başlıyoruz.
Evet, şimdi videomuza başlıyoruz. Sana ilk maymunu sormak istiyorum. Maymunlar nerede yaşar?
Ormanda.
Aferin, doğru bildin.
Ormanda, ağaçta.
Evet, maymunlar ormanda, ağaçlarda yaşar. Peki maymunlar nasıl ses çıkarır? Sesini çıkarabilecek mi?
Çok komik ses çıkarıyor.
Evet, maymunlar çok komik ses çıkarıyor. Peki maymunların en sevdiği yiyecek ne Mustafa?
Muz.
Doğru bildin, aferin. Birinci hayvanımızı Mustafa çok iyi tanıyor. Şimdi atları soruyorum Mustafa. Atlar nerede yaşar?
Çiftlikte.
Aferin, bildin. At nasıl ses çıkarır? Bir daha yap. Evet, bu da güzel oldu. Atlar ne yer Mustafa?
Ot.
Evet, atlar da ot yer. Bunu da bildin. Şimdi basit, kolay bir soru soracağım.
Kedi.
Evet, kedi. Kediler nerede yaşar Mustafa?
Kedilerin hem sokak kedisi vardır hem de ev.
Evet, kediler hem sokakta yaşarlar hem de evde yaşarlar. Kedilerin nasıl ses çıkardığını biliyorsundur. Bir daha. Çok tatlı oldu. Şimdiki sorum aslanlar.
Ormanların kralıdır.
Aslanlar ormanların kralı mı? Evet, doğru. Aslanlar ormanların kralıdır. Peki aslanların sesini çıkartabilir misin Mustafa? Yap bakalım. Yani tam olmasa da birazcık benzedi. Mustafa, aslanlar neyle beslenir peki?
Aslanlar etle beslenir. Eti çok severler.
Evet, doğru.
Eti bayılırlar.
Evet. Peki horozlar nerede yaşar Mustafa?
Kümeste.
Evet. Peki horoz nasıl ses çıkarır Mustafa?
İnsanları uyatır yani. Uyandırır.
Evet, horozlar sabah erkenden kalkar, ne yaparlar?
Öterler, sonra insanları uyandırırlar.
Doğru. Evet, horozlar sabah erkenden insanları uyandırırlar.
Evet, sonra da yemek yedirirler.
Hı hı. Peki Mustafa, eşekler nerede yaşar?
Çiftlikte.
Evet. Peki eşekler nasıl ses çıkarır Mustafa?
Ay ay.
Tamam. Tavşanlar nerede yaşar Mustafa?
Ormanda.
Tavşanlar ses çıkarır mı?
Çıkarmaz.
Peki tavşanın en sevdiği yiyecek nedir?
Ama sadece havuç yerler kıtır kıtır.
Evet, tavşanlar başka şeyler de yerler ama havucu çok severler, değil mi?
Evet, havuca bayılırlar.
Evet, tamam. Bunu da doğru bildin. İnekler nerede yaşar Mustafa?
Çiftlikte.
Evet, inekler de çiftlikte yaşar. İnekler ot yiyince ne olur? Anlat bakalım bize.
Birisi süt yapar, ödül olarak ot verir sana.
Evet, inekler bize süt yaparlar. Biz de ona ödül olarak ot veririz. Bunu da doğru bildin. Zürafalar nerede yaşar Mustafa?
Koskocaman.
Hı.
Ormanda.
Aferin sana. Bunu da doğru bildin. Peki zürafalar ne yer?
Ne yaparlar? Ot.
Evet. Ağaçların yapraklarını da yerler, biliyor musun? Boyları çok uzun olduğu için böyle yüksekteki yaprakları koparıp yerler.
Ben de biliyorum ama küçücük ağaçta. Onlar küçücük ama biz daha küçücüğüz onlar. Ondan.
Evet. Balıklar nerede yaşar?
Balıklardan çok korkarım böyle. Üstüme böyle böyle.
Korkuyor musun balıklardan? Nerede yaşarlar balıklar?
Denizlerde.
Denizlerde. Peki Mustafa, balığı sudan çıkardığın zaman ne yapar?
Ölür, bayılır.
Evet, ölür. Çünkü balıklar suda yaşarlar.
Bayılır da.
Sudan çıktığı zaman ölürler.
Bayılır da. Bayılır da. Bayılır da.
Ölürler.
Bayılır, bayılır.
Evet, balıklar suda yaşayan canlılardır. Sudan çıktıkları zaman ölürler, değil mi anneciğim?
Bayılır, evet.
Peki Mustafa, köpekler nerede yaşar anneciğim?
Bazıları dışarıda yaşar, bazıları da çiftlikte.
Evet, köpekler, sokak köpekleri de var. Bazı köpekler sahipleri oluyor. Sahiplerin yanında yaşıyorlar.
Evet.
Köpekler nasıl ses çıkarır?
Hav hav. Hav hav hav.
Tamam, tamam, anladık.
Hav.
Peki köpekler ne yer?
Köpekler. Kemik.
Evet, köpekler kemikleri çok severler ama başka yiyecekler de yerler.
Evet. Köpek maması da. Köpek maması da.
Evet, köpek maması da yerler, kemik de yerler. Acıktıkları zaman birçok şey yerler köpekler.
Evet.
Şimdi sıra neye geldi biliyor musun?
Ne?
Ayılar nerede yaşar?
Ormanda.
Evet, ayılar ormanda yaşar. Ayıların en sevdiği yiyecek nedir Mustafa?
Evet.
Et severler. Başka neyi severler?
Bak.
Evet, bu daha çok doğru. Çünkü ayılar ballara bayılırlar.
Evet. Çünkü bazı biz de severiz.
Tabii et de yerler. Ama et bulamadıkları zaman ne yerler?
Bak.
Bal bulamadıkları zaman ne yerler?
Ot.
Evet, ayılar hem et yerler hem de ot yerler.
Bu da senin.
Ama eti çok severler. Peki Mustafa, şimdi de son sorumuz Mustafa. Arılar neyle beslenirler?
Bazıları barla, bazıları da çiçekle.
Evet, ama daha çok arılar normalde çiçekle beslenirler. Bunu da doğru bildin. Arılar nasıl ses çıkarır biliyor musun?
Evet.
Evet, hepsini bildin. Aferin sana. Hayvanları çok iyi tanıyor Mustafa. Tebrik ediyorum.
Bye bye.
Görüşürüz.
Videomuzu beğenmeyi, videosu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye.